Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte A T M'den cebe havale işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Para transferleri menüsünün altına A T M'ye giriyorsunuz. Kartlı ya da kartsız para transferleri menüsünün altında yer alan G S M numarasına menüsünü seçiyorsunuz. Cep numarası yazılarak para transfer işlemi gerçekleştirilir. A T M'lerden, buna uygun A T M'lerden cebe havale işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.